Life Club standındayız ve yanımızda Celal Yücel Bey var. Celal Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. İyiyim, sizler?
Sağ olun. Life Club e, ne zaman kuruldu, hangi amaçla kuruldu, faaliyetleri nelerdir?
Life Club'ın kuruluş amacı tamamen insanlarımıza e, iyilik ve sağlık getirmek. on yıldır konuşulan bir proje Acıbadem bünyesinde ama son iki yıldır faaliyetlerine e, proje aşamasından itibaren başlamış bir şirket. Bir yıldır da şirketimizin faaliyetleri e, şirketleşme kısmı tamamlandıktan sonra devam etmekte. E, Mayıs ayının sonu itibariyle de application uygulamamız devreye alındı.
E, peki uygulama hakkında bilgi verebilir misiniz? Bu uygulamadan kimler faydalanmaz, e, nasıl faydalanacaklar? E, bunları da anlatabilir misiniz?
Tabii ki uygulamayı ücretsiz olarak herkes indirebiliyor şu an. Uygulamamız içerisinde üç tip e, iş modelimiz söz konusu. Birisi platform. Platformda sağlık ürünlerinin satışı gerçekleşiyor. Ürünlerle ilgili detaylı bilgileri e, gördükten sonra insanlar e, sat, e, satın alma gerçekleştirebiliyorlar. Wellness kısmı bir diğer kısmı. Wellness kısmında ise diyet ve e, hareket modüllerimiz şu an için aktif. Diyet modülümüzde Acıbadem diyetisyenlerinin hazırladığı algoritma arka planda e, çalışıyor. Siz boyunuzu ve kilonuzu girdikten sonra otomatik olarak algoritma sizin diyetinizi önünüze sunmuş oluyor.
Çok güzel. E, daha çok böyle sağlığın böyle diyet amaçlı mı? Farklı e, sağlıkla ilgili bölümleri de var mı?
Tabii e, esas core tarafı da sağlık tarafı. Sağlık tarafında da üç tip üyeliğimiz var. Basic, Plus ve Premium. En kapsamlı üyeliğimiz Premium üyelik. Premium üyelikte kişiye özel bir Life Club hekim ataması gerçekleştiriyoruz ve bir Life Club protokol sorumlusu ataması gerçekleştiriyoruz. Protokol sorumlusu arkadaşımız bir yıllık üyelik e, süresi boyunca tüm süreçlerinde V I P hizmet sunmuş oluyor üyelerimize. Hastane kapısında karşılamaktan e, kapısına uğurlayana kadar tüm süreçte eşlik ediyor ve tüm randevularını bir yıl boyunca organize ediyor. Life Club ekibimiz ise e, yıl boyunca e, kendisine re-, sağlığı konusunda rehberlik ediyor. Şimdiye kadarki tüm sağlık geçmişini taramış oluyor e-nabız ve hastane bilgi yönetim sisteminden üyenin izni dahilinde ve sonrasında kapsamlı bir kişiye özel tarama check-up'ı yaptı, yapıyor. E, ondan sonra oluşturduğu sağlık planıyla beraber hastalık yoktur, hasta vardır mottosunun e, burada da değişik bir versiyonuyla birlikte kişinin sağlığına rehberlik etmeye devam ediyor.
Çok teşekkürler. E, ek bilgileriniz olacak mı?
Yok, şu an için eklemek istediğim başka bir şey yok. Teşekkür ederim.
E, bu arada e, sosyal medya hesaplarınız sizlere nasıl ulaşılacak? Onlara da tekrar bilgi verir misiniz?
Tabii e, Life Club'ın e, hem web sitesinden hem LinkedIn'den hem e, Instagram'dan e, hem de Twitter hesabından bizlere ulaşabilirsiniz.
Çok teşekkürler. Başarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi çalışmalar.